Bu iş geldi artık sarılma marılma, ip salma malma hiç uğraşmayacaksın. Anam aldım. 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 Başka bir şey sanki. Başka bir şey olabilir bilmiyorum ama. Bu da geliyor sanki be. Kefal mi bu? Vallahi hiç bilmiyorum ha. Anam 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 anam. Başka bir şey sanki. Uf uf, kefale bak, kefale bak. Uf, kefale bak, kefale bak. Ay maşallah, ey maşallah. Levrek gibi kefal, levrek gibi kefal. Levrek gibi kefal. Bugün tarihi ne? Bunu etkinlik için şey yapalım. Dur dur. Dur lan, dur lan. Havyarlı mı bu hayvan? Bu ne be? Bu ne be? Yok böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Anam dur. Of uf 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 uf. Yok böyle bir şey be. Yok böyle bir şey be. Oh. Vicdanlı avcıya rast gelsin. Şu kesidi şey olarak atacaktım işte etkinlik için. Normalde gönül ister levrekle atayım ama pek bu ara müsaitlik durumum olmadı. Levrek de pek denk gelmiyor diyeyim. Ama gene deneyeceğim. Tekrar etkinlik için levrekle katılımımı yenilemeye çalışacağım yani. Bakalım her vicdan avcıya rast gelsin.